Hepinize selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Fall Guys oynuyoruz. Yine yanımda Doğuş var. Doğuş hoş geldin.
Merhaba.
Arkadaşlar bu part 4. Önceki video aslında part 4'tü. Ben part 3 demiştim. Ama neden öyle dedim diye sorarsanız da şey oldu. Arkadaşlar benim bir tane videom vardı. Part 3 videosunu ben yükleyemedim. O yüzden yine kazanana kadar part 4 o zaman bu. Hadi bakalım.
Kanka sana meydan okumaya geliyor.
Kim?
O dediğim var ya, sana meydan okudu deyince hemen geliyorum dedi. Dur ESC yap, ESC.
Çık.
Quit.
Quit. Bir kişi daha gelecek arkadaşlar bu arada.
Gelsin bakalım sana meydan okusun.
Şimdi geliyormuş, sövmeye başlıyormuş.
Çağırıyor.
<laughs>
En iyi kostümünü giy, en iyi kostümünü giy.
İyi tamam. Arkadaşlar en iyi kostümüm hangisi? Dur bekle, daha davet etme. Godzilla.
Ettim bile oğlum, hadi gelecek.
Altına şu. En iyisi bu.
Cidden.
<laughs> Beğenmedi.
<laughs> Aha. Altlığını da giy bunun. He. Şimdi beğendim.
Tam bir savaşçı tipim oldu ha.
Davet ediyorum adamı, gelir birazdan.
Anılarım depreşti be arkadaşlar. İlk videolarda böyleydim ya.
Aga be.
Neyse. Ay korktum. Hayırdır sen? Hayırdır oğlum, hayırdır.
Geldi mi?
Geldi.
He.
Benimki daha güzel şimdi.
Direkt aldı o kostümü.
Direkt bak anında. Birader sen hayırdır? Ne bakıyorsun?
Hadi hazır ver de vs.
Ne bakıyorsun? Dur biz ona bakışıyoruz şu an.
Oğlum aranızda en çok ben kaldım lan. Hadi hazır ver.
Bir dakika oğlum, o verecek önce.
Hazır verdi oğlum, zaten seni bekliyor.
Hayır, not ready o. Heh.
Heh, verdi bak.
Önce o verecek oğlum.
Oğlum aranızda ben mi kaldım lan?
<laughs> Arada kaynadı.
Yalnız çok pro ha, dikkat et.
Çok pro.
Ama ben ondan daha proyum çünkü bir haritada beni ittirmeye çalışırken o kendisi aşağıya düştü.
O zaman kesin sen daha prosun. Arkadaşlar bugün maymun değilim maalesef. Arkadaşlar şimdi maymun olurdum da. Şimdi böyle bir tane çocuk gelmiş işte, böyle şey yapacağız böyle.
Bu videoya özel vs atacaklar.
Evet ve o kazanırsa da seri bitiyor. Bana ne?
Nasıl? O zaman yeni seri başlar.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada siz hala bana challenge önermediniz.
Adam gerçekten bayağı pro yani, söyleyeyim.
Şimdi bir başlıyormuş uçmaya.
<laughs>
<laughs>
Fortnite yüklüyormuş.
Evet.
<laughs> Isınık değilim, inç tokatlanmam yazdı. <laughs>
<laughs> Aha.
Aha bulundu.
Hadi lan. Full onu tutacağım. Full onu tutacağım. Full onu tutacağım. <laughs> Şimdi nerede buldu? Arkadaşlar full onu tutacağım, tamam mı?
Bir de düşünsenize ikinizi de ben geçiyormuşum.
<laughs> Sen bir alıyormuşsun filan. Alp onu tut. Arkanda onu tut lütfen. Lütfen onu tut. Doğuş dön arkana onu tut. Bak karşım daha öndeyim ondan. Hayırdır o? O kim erkek oğlum?
Oğlum oyuna yeni başladınız. Önde olmakla ne oluyor?
Şşş bro. Bak ağır ol, adam ol.
Aa,
Adam ol, akıllı ol. <laughs> Kavga ediyoruz. Arkada biri beni tuttu çekti. Ben onun var ya ta. Ben düştüm mal gibi. Düştüm salak gibi.
ben de düştüm.
Lan o geçiyor. Yok abi o daha noob ya.
Oğlum adam pro değil mi?
Allah haydik.
Adam pro diye dedim sana hodri meydan.
Adam bitirdi lan. Lan sen de benden öndesin. Lan ben en arkada kaldım. Abi ben yine düştüm. Abi. Ne?
Abi. Oğlum sen en noob'muş çıktın.
Ya oğlum boş yapma.
Aga sen videoda heyecanlanıyorsun herhalde. Noob oluyorsun bir saniyede.
Ama arkadaşlar video dışı oynayışlarımızı söylesin.
Aa ama ikide bir çarpıyorum ortalarda kendim.
Oh düş düş. İkiniz de düşün inşallah.
Oğlum o geçtik.
O geçer. Bana ne? Bana ne onda?
Bak en önde.
Sevmiyorum ben onu. Küstüm ben ona.
<laughs> Oğlum adamla vs atacaktınız. Nasıl bana ne? Bak bir de yazdı ki ısınık değilim inç tokatlanmam yazdı. Direkt tokatladı.
Oğlum gelsene lan. Sen geçtin mi bu arada?
Evet.
Abi en salağınız benmişim herhalde. Geçerim değil mi ben? Değil mi lan, ben geçiyorum. Oğlum bir şey söylesene lan, korkuyorum. Çekilin. Abi beni tuttu. Oh.
Doğuş sen ona da söylersin kanalı, o da izler videoyu.
Hı?
O da izlesin videoyu diyor.
Yok. Sen geçtin mi?
Hı hı. Geçmesem neden video hala açık olsun?
<laughs> Aa, oğlum adamın 23 bini var.
Kardeşim ne olacak aramızda 17 tane win varsa?
<laughs>
Kazansın da seri misin lan? Ben bir tek birinin kazanmasını istiyorum.
Ay ay.
Ben meydan okumadım bu arada, videoyu izliyorsan söyleyeyim. O Doğuş kendi öyle yazmış.
<laughs> Yok.
Avrolon attım onu, attım onu.
Aha.
Attım onu.
Bana dokunursanız düşersiniz bu haritada. Beni bu haritada düşürmeye çalıştılar. İkisi de düştü onların.
Hadi oğlum onu atacağım arkadaşlar, atacağım onu. Hadi.
<laughs> Ben de destek çıkayım mı sana?
Vallahi çıkarsan çok mutlu olurum.
Hangisi sensin lan?
Ya bak şu benim bak mesela şu an. Allah Allah ben gidiyorum lan.
Haha, düştü mü?
Düşmedim düşmedim. Ağzını ayrı aç. Allah. Allah. Yağıyorlar. Oğlum oyun neden sen bizim kafamıza zeytin çilek yağdırıyorsun? Dur dur atacağım onu, atacağım onu. Atıyorum. Attım. Gitmedi. Attım. Attım. Attım.
Dur bakayım ne yazacak bu.
Attım. Arkadaşlar attım be. Attım be. Adam o bana meydan okumuş, ben onu attım be. Ne oldu ha? Çıkmışındır şimdi takımdan. İşte böyle.
İşte yazdı.
Kardeşim arada 100 tane bin olsa bile ben onu atarım ha. Çok gaza geldim, şimdi kendim düşeceğim.
Oğlum ben çok iyi. Neyse nazar değdirmeyelim hiç.
Ne yazdı o sana?
Aldı vallahi, helal olsun, GG yazdı. <laughs> Ay ay.
Elenmeme yarışına girmişizdik herhalde.
Aa, eğlendim.
Sen de mi elendin?
Evet.
Tamam o zaman arkadaşlar 3 kişilik qualified. Böyle atarlar adamı be, böyle. Bunu paylaşmazsam artık bana yok yani, bu videoyu paylaşmazsam. Baba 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 direkt oyundan çıkmış. Baba baba baba.
Sen quit mi attın?
Hı.
Evet tamam, seni izleyeceğim.
O attı. Aha fruit chat.
Tamam.
Bak ne yazdı söyleyeyim mi?
Ne yazdı?
Benim 23 winim var dedi sen. Attı beni X'e aldı, Allah helal olsun GG oldu dedi. Bir el daha.
Kardeşim GG.
O bir el daha teklif ediyor.
Yo ben bir el giririm.
Hadi hadi bir el daha atarsınız.
Hayır oğlum ne lan? Bana ne, ben bir el gireceğim sadece.
Hadi atarsınız atarsınız.
Video uzar, video video.
Rövanş istiyor, rövanş. Hadi.
Allah'ım inşallah kazanırım da direkt video biter, seri de biter bir daha asla.
Hadi rövanş oğlum, rövanş.
Arkadaşlar yeni seri buldum lan, VS serisi çekeyim mi?
Olabilir de hadi rövanş oğlum.
Bana ne kardeşim, tamam bitsin. Kazandığım an video biter arkadaşlar. Bir de videoda değilmişim. Iy ağlarım. Hadi finaldeyiz. 12 kişi finaldeyiz. Yaz finalde de. <laughs> Hava yapıyorsun şimdi. Allah'ım lütfen kazanayım ya Rabbim. Direkt seri bitsin.
Ağlamıyorum, rövanş istiyorum sadece dedi.
Hı hı. Kesin kesin ha. Anladık anladık tamam. O bir kere gelirim işte. Hangi takımız bu arada? Neden bunu verdi bilmiyorum. Sarıyız. Hadi sarılar. Size güveniyorum. Arkadaşlar bu oyun videonun... Aa! İlk ve son oyunu olacak. <laughs> Onu da söyleyelim. Başka hiçbir oyunu.
Ha ben disconnect'iymişim. Hadi oğlum quit at be.
Oldu canım. Videoda neden quit atayım ben? O elendi diye quit mi atacağız? Şimdi kimi bitiriyoruz? Mavi. Mavi. Mavi bitirdim seni mavi. Selam. Ay ay ay. Lan geri düşüyoruz.
Hadi eğlenirsen hemen gel bak, seni bekliyoruz. Ready'ledik.
Yo bana ne bak ben gelmem.
O zaman 3 kişi devam edelim videoya. O da rövanş sayılır.
Vallahi arkadaşlar biz oynuyoruz kendi oyunumuzu. Rövanş istiyorsa başka videoya gelsin.
Eğer rövanş atarsak video İzleyecekmiş, abone olacakmış.
Bana ne olmasın.
Oğlum bütün videolarına like atacakmış. Çocuğun 13 tane hesabı var YouTube'da.
Bana ne? Kaç tane?
13 tane hesabı var YouTube'da.
Kaybederim de. <laughs> Ama asla yapmayacağını biliyorum. Yapsa bile istemiyorum.
Hadi hadi gel. Rövanş yaparsınız.
Gelmeyeceğim oğlum ben ya. Aa! Bana da full bug oluyor ya bugün. Abi sarılar biraz oynayın be. Bakalım videomuz ne kadar sürmüş arkadaşlar. Şuradan çıkalım. Hemen videomuz 13 dakika sürmüş. Neyse arkadaşlar, şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İkinci videoyu bekliyoruz, umarım hoş gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şurada videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay.